Kanal D ekranında iki sezondur her bölümü çok konuşulan ve bu başarısı reytinglere de yansıyan Yargı dizisinin ekibi, 7 Mayıs Pazar akşamı yayınlanan sezon finalini birlikte izledi. Yargı oyuncuları ve teknik ekip, yoğun geçen bir sezonun ardından nefes kesen bölümü bir arada izlemenin heyecanını yaşarken, bölümün ardından da başarılarını kutladılar. İzleme öncesi basının önüne çıkan oyuncular, yorucu ama bir o kadar da oynaması keyifli bir sezon geçirdiklerini dile getirdiler. Oyuncular, yeni sezonda neler olacağını kendilerinin de çok merak ettiğini söyleyip sezona dair sır vermediler. Sezon finalinde Yargı'nın baş karakteri Savcı Ilgaz Kaya'nın cenaze töreni yapıldı. Ceylin ise gözyaşları içinde, "Gerçekten gittin mi, bırtaktın mı beni gerçekten," sözlerini sarf etti. Ilgaz karakterinin gerçekten ölüp ölmediği ise kesin olarak netlik kazanmadı. Kaan Urgancıoğlu'nun yeni sezonda yer alıp almayacağı ise henüz bilinmiyor. Sevilen dizi Yargı 3. sezonu ile hikayesine kaldığı yerden devam edecek. 3. sezonun 2023 Eylül ayında başlayacağı tahmin ediliyor. Yargı'nın sezon finali eğlencesinde Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in yakın ve eğlenceli halleri, Kaan'ın doğum gününü kutladıkları anlar bu şekilde kayıt altına alındı. Pınar Deniz'in hayranları tarafından samimi görüntüler, Kaan Yıldırım'ı kıskandıracak yorumları yapıldı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce 3. sezon Ilgaz diziye devam eder mi yoksa sahne rüya mıydı? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Gerçi biraz daha vardı ama böyle güzel. Burada kırmızı raspberry yatağında döşenmiş çilekle beyaz çikolatalı pastayı size ikram etmek. Barış'cığım teşekkür ederim pasta için. Niyetim 3. sezonla ilgili hepimizin, bütün ekibin huzurla çalışmaya devam edeceği, kendimizi geliştirmeye, kendimizle ilgili öğreneceğimiz şeylerin devam edeceği bir sezon olsun. Ezberden bir şey yapmayalım inşallah. Kendi adıma ben bunu diliyorum. Bu beni hayatta tutuyor. Ayrıca bu sezon için herkese kucak dolusu sevgiler.